Herkese merhaba. Yine yeniden farklı bir soru ile Söyle Bakalım da sizlerle birlikteyiz. Uyurken bir kadın ya da bir erkek ismi sayıkladınız. Bunu duyan yanınızdaki sizce <laughs> ne tepki verirdi?
Bilmiyorum, herhalde yaşamazdım daha sonra. <laughs>
Uyurken bir kadın veyahut bir erkek ismi sayıkladınız. Bunu duyan yanınızdaki kişinin tepkisi sizce ne olurdu? Hadi.
Şaşkın, şaşkınlık ve sinir.
Geliyorum.
Allah ben dayak yerdim büyük ihtimalle. <laughs>
Kesin.
Ama valla ben de dayak yerdim yani kesin yani.
Kesin.
Kesin.
Uyurken bir kadın ya da bir erkek ismi sayıkladınız. Bunu duyan yanınızdaki kişinin tepkisi sizce ne olurdu?
Kahkaha atardı.
Kesin. Kesin. Ee, diyelim ki uyurken bir kadın veya bir erkek ismi sayıkladınız. Yanınızdaki kişi bunu duyduğunda sizce verdiği tepki ne olurdu?
Ne tokat atar. <laughs> Acımaz. Acımaz diye acısın.
Acımazdı.
<laughs> Ben duysam ben de garipserdim yani. <laughs>
Uyurken bir kadın veya bir erkek ismi sayıkladınız. Bunu duyan yanınızdaki kişinin tepkisi sizce ne olurdu?
Bu gerçekte olduğu için. Sayıkladım ve eşime dedim ki televizyonda işte açık kaldığı için onun sesini işte dizideki karakterin sesini söyledim ama gerçekten öyleydi.
Peki gerçekten yani televizyondaki şeyi sayıkladın yani.
Açıkken uyudum. Orada televizyondaki karakterin sesi herhalde döndü döndü kafamda. O geldiğinde derim kendine nerededir işte bilmem kim. Der bana ne oluyor? <laughs>
Çok güldü mü sana?
Evet. <laughs> Dedi artık yedin kafayı.
Peki uyurken bir kadın veya bir erkek ismi sayıkladınız. Bunu duyan yanınızdaki kişinin tepkisi ne olurdu?
Şimdi uyurken yanımda kim olur? Kız arkadaşım veya karım olur.
Bilmem, o anki durumuna bağlı artık. Kimin ismini söylediğime bağlı. Kız ismi söylersem artık bir şey erik. <laughs> Erkek ismi söylersek de kakar kaçar herhalde.
Kısaca hayal bile etmek istemem o anı.
Etmem etmem yok. <laughs> Gerek yok.
Uyurken bir kadın ya da bir erkek ismi sayıkladınız.
Evet.
Bunu duyan yanınızdaki kişinin tepkisi sizce ne olurdu?
Ben sayıkladım yoksa karşımdaki sayıkladı.
Siz sayıkladınız.
Karşımdaki sayıkladıysa kafasını kırardım. Ben sayıkladıysam onu rüyamda gördüm olur. <laughs>
E bu da güzel. Yani kısacası kırılırım. <laughs>
Öyle olacağım daima.
Peki. Uyurken bir kadın veya bir erkek ismi sayıkladınız. Bunu duyan yanınızdaki kişinin tepkisi sizce ne olurdu?
Yani çok hoş olacağını düşünmüyorum ama öncelikle ben olsaydım hani kim olduğunu önce sorgular ama bir cevap alamıyorsam direkt ayrılma sebebi olur tabii ki de yani.
Net.
<laughs> Net yani çünkü e, her ne olursa olsun ilişkide saygı, sevgi çok önemli. E, bir birliktelik varsa da farklı bir kişiye bakılıyorsa o birlikteliğin bir anlamı yok bence yani.
Bence de. Gelecek bölüm başka bir soru ile yine yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.